Manyak mıdır nedir bu adam ya? Bu yeteneklerim hayattayken de olsaydı ne güzel hiç yorulmazdım. Aman koşun koşun kaldınız başımın belaları. İnsan bazı şeylerden öldüğü zaman bile kurtulamıyormuş. Ay anne her gün sabahın köründe buraya taşınmaktan bıktım valla. Üstelik uykumu bile alamadım daha. Sus bakayım. Abinle ve tabii ki geleceksin. Sen temizlemezsen, ben temizlemezsem nasıl çıkar bu tozlar dışarıya ha? Bizim soyumuz ta üçüncü Mahmut'a dayanıyor. Belki ikinci Mahmut'a dayanıyordur da dedemler Mahmut'ları karıştırmışlardır. Neyse ne işte. Yani sakız gibi çarşaflarda yatmaya alışmış bir sülalenin çocuğu. Ah ah bir de beni torun torba sahibi yapabilse. Torunu bilmem ama ben şimdiden torba sahibi oldum. Her gün torbalar dolusu temizleyici taşımaktan içime ıh geldi. Hadi hadi sus konuşma yürü. Eh madem sevgili kaynanamla görüncem geliyor. Evi de onlar toplasınlar o zaman. Yok canım, yok, yok, yok. O neydi adı o, medyum ferruh mudur nedir? Beş para etmez. Başında beğendik filan ama baksana, oğlan nikah masasını bırakıp kaçtı. Olacak şey değil. Yok, yok. Biz en iyisi yeni böyle meşhur başka bir medyum varsa onu bulalım. Var mı şöyle araştırıp soruştursana, kim var bakalım? Bu aralar sık sık medyum müştak diye birinin adını duyuyorum anne. Müştak mı? Aa Hı. güzel, adını beğendim. Tamam işte. Sen onu ara bul, onu çağıralım hemen. Aa! Ay. Ay! Burada çok ...tuhaf bir koku var... ...böyle kadın parfümü gibi. Ay. ...sana da tavsiye ederim... ...parfümün adı cehennem beş... ...ama alabilmeniz için metta olmanız gerekiyor... ...gerisi size kalmış... Anne, takma kafana. Abimin kız arkadaşlarından biri geldi. <laughs> ne gelmiş. kız arkadaşlarım? Allah Allah. Ben ona böyle helal sütemiş emmiş bir kız ararken. Yani kalkıp da ne diye helalim kızlarıyla laf diyor. Anlamıyorum ki. Anne bileyim anne ben fingirdeyen o. <laughs> Git ona sor. Hem Müfit Bey karşı daireye taşındığından beri artık yalnız fingir demiyordur. Müfit Bey'le birlikte fingir diyorlar da. <laughs> <he. gülüyor> Masarım benden başka hiç kimseyle helal fingir demez. <gülüyor> <gülüyor> Öp, öp. Yani masar da artık iyice dağınık biri oldu çıktı ortaya. Hep o Ruslar cadısı alıştırdı abimi hmm. böyle dağınık olmaya. Yoksa eskiden hayatta böyle şeyler yapmazdı. Hmm. Hiç istememiştim. Hiç istememiştim ama ne yapalım? Gitti o dişi yılanla evlendi. Neyse canım gene de verilmiş sadakası varmış. Yüce Rabbim elinden geleni yapıp minik kuşu bu kurtardı o canavardan. <laughs> ya demek öyle menkibanım. Akıl sağlığına biraz özen gösterseydin benimle bu şekilde konuşamazdın. Görürsün şimdi. Allah hay Allah. <laughs> Bana bak kör olasınca televizyon. Beni kızdırma. Vallahi bir tane tepene vurursam seni retükten beter ederim ha. <laughs> aman, aman. Yani abin de bir türlü yaptıramadı şu televizyonu ha. Hadi anne ben bulaşığa giriyorum. Tamam kızım. Tamam. Hazır bulaşığa başlamışken bu evdeki en büyük bulaşık olarak kendini de yıkayıver. Ben de tozları alayım bari. Hmm. Oğlumun hayatını kararttın Cadaloz Yani şeytan diyor ki Al şu resimleri lime lime Ay çok fena. Fena alıyorum demen yanlış kaynanacım. Sen zaten fenasın. Masarlar aramıza girmiş kapkara simsiyah bir çalısın. Çabuk buraya gel, neredesin? Ay ne var anne? Niye bağırıp duruyorsun? Gel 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 Bu evde peri var. Bu evde cin var. Bu evde ruh var. Hatta hatta bu evde gül var. Karar ver ama hangisi var? Aman anne, ne ruhu ne gül 2000'li yıllara iki kala böyle şeyler mi kaldı Allah aşkına? Ha, niye kalmıyormuş? Cinlerle periler 2000 yılına giremezler diye bir yasak mı var? Ama sen 2000 yılına girebilir misin onu bilemem. Bak tam <laughs> çerçevenin tozunu alacaktım ki birdenbire resim havalandı sağa sola gitmeye başladı. Ondan sonra da ellerim yüzüm filan simsiyah oldu. Anne senin yine tansiyonun yükseldi herhalde. Kaç kere söylüyorum sana bu kadar yorma kendini diye. Bak artık halüsinasyonlar filan da görmeye başladın. Ben nasyon filan anlamam. Ben gördüğümü bilirim. Bu evde ruh var diyorum sana ruh ruh eksik söyledin ruh değil ruh sar ama sen yine de bana kısaca ruh diyebilirsin Ay aman anne saçmalama ne olur sen böyle şeylere inanıyor musun e niye o zaman televizyon durduk yerde açılıp kapanıyor he e bozuktu ondan o zaman o resim çerçevesi nasıl uçuşuyordu hay allahım allahım hayal görmüşsün peki ellerimle yüzüm Nasıl zenci gibi oldu? Sonra da eski haline nasıl geldi? Haberlerdeki az sonralar gibi konuşmayı bırak Allah aşkına anne. Bak, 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 bak. Şimdi de yerdeki maymun hareketlendi. <laughs> Aman anne. Bu aralar televizyonda çok çizgi film seyrettin galiba. Yok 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 yok. Bu evde kesin ruh var, ruh. Bak, o senin dediğin medyum müştak var ya hani... ...ona gidelim de ruhları kovdurmak için yardım isteyelim bari. Ruh kovucu tabletler çıktı, ondan alın. Fişe takıyorsunuz, biz ruhlar eve giremiyoruz. Ho ho ho! Ey ruh! Evimden çık git! Ey ruh! Çabuk evimden git! İnşallah bir daha buralara gelemeyesin. Ey ruh! Gidişin olsun da dönüşün olmasın. İnşallah. Ey ruh! Hemen buralardan çekil git. Güya ev temizlemeye gelmişlerdi. Her yeri tükürük içinde bıraktılar. E, eh, bunların da ev temizlemesi bu kadar olur. Neyse çok eğleniyordum ama bana müsaade. Reklam emekçiden yana olmalıdır. Allah'ın Amerikalısı lastik reklamında bir zenci kızı koşturuyor. Neden? Çünkü o kız ezilen halkların temsilcisidir. Yapmayın Önder Bey. O kız Olimpiyat şampiyonu, trilyoner. Madem o kadar parası var, niye her yere koşarak gidiyor? E her yere koşarak gittiği için o kadar para kazanıyor. Gerçek bir emekçi ya bedenini... ya da toplu taşıma araçlarını kullanır. Peki siz niye her yere koşarak gitmiyorsunuz? Ee, Karlı kayın ormanında gidiyorum. <laughs> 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 Aa, ne, ne işin var senin burada? Ya, yağmur da dindi. Nasıl gelebildin? Anlamadım. Ne demek anlamadım? Olur olmaz zamanlarda iş yerime gelme demedim mi ben sana? Siz neler diyorsunuz Allah aşkına? Saçmalama Ruhsar. Bırak şimdi şakayı. Zaten kendi kendime konuşuyorum diye artık beni deli zannediyorlar. Ay neler diyor bu adam? Boşuna uğraşma. Onlar seni göremez ve duyamaz biliyorsun. Beyefendi siz iyi misiniz? Hakikaten abi. Hanımefendi ayıp oluyor. Ne ya, hanımefendisi? Yani siz şimdi onu görüyor musunuz? Evet. Hani yalnız bana görünecektin? Lütfen beyefendi, sıkıldım artık. Aa! Aa! Sen mini etek giymişsin. Size mi soracaktım? Hayır, ama ben istemediğim için pek giymezdin de. Ay neler diyorsunuz siz? Oo, hanımefendiyle <laughs> tanışıyorsunuz demek. Ee, tabii, de, de siz onu nasıl görüyorsunuz? O seni nasıl görüyor? Siz nasıl görüyorsanız öyle. Ee, ha, peki sen niye herkese görünüyorsun? Görünmemem mi gerekiyor? Bilmem, şimdiye kadar benden başka kimseye görünmezdin de ruhsarcım. E, Çiğdem Hanım, Masar Bey'in kusuruna bakmayın. Böyle şakalar yapmadan duramaz işte. Çiğdem Hanım mı? Evet, Özkütük Mobilya'nın Renklam ve Halkla İlişkiler Müdüresi. Çiğdem Solmaz Hanım. Ha, öyle mi? Ee, memnun oldum, memnun oldum. Ben de. Şeyden... Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Helalem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, <laughs> ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruhsacını